Geçen Okan bir video gösterdi bana, tamam mı? Okan, <laughs> direkt Okan'a da suçu atıyorum ya. Geçen Okan bana bir video gösterdi. Bir tane çocuk konuşuyor, tamam mı? Kanalın adını hatırlamıyorum da. Bir tane çocuk konuşuyor işte. Şey diyor. Bu çocuğu herhalde zorlamışlar, şey yapmışlar hani. Yorum atmışlar falan hani sen niye küfür etmiyorsun cart curt diye. Ya şimdi aklıma bir küfreden bel altı şaka yapan YKS kanalı ben geldiğim için herhalde Okan <laughs> bir bana attı, tamam mı? <laughs> Geçen de yorumlarda görüyorum cinsellik içeren tek YKS kanalı diye. Yani benim de farkım bu oluyor. Yani bilmiyorum, ben bundan eğleniyorum. Bunu yapmaktan zevk alıyorum. Bunu yapmaktan zevk aldığım için de böyle yapıyorum yani. Niye bilmiyorum. Yani yapmak istiyorum böyle bir şey yani. Yani kanalımda küfür etmek istiyorum. Kanalımda eğlenmek istiyorum ki zaten amaç yani bu benim için. Ha belki ileride kanalım daha da büyür. Ticarete dökerim bu işi. <laughs> Ama yani bilmiyorum. <laughs> Yani bilmiyorum. Ama yani şu an rahat konuşabilmeyi seviyorum. Kanala böyle günlük gibi bir şey atmayı seviyorum ki benim günlük hayat dilim, konuşma dilim ki arkadaşlar o videosunu söylemiş zaten. Konuşma dilimizde küfür kullanıyoruz. Ama ben bunu kanala yansıtmak istemiyorum diyor. Gayet de aslında yani normal bir istek yani. Gayet de yansıtmayabilirsin. Küfür etmek zorunda değilsin. Yani eğer beni izliyorsan sana şöyle söyleyeyim. Yani YouTube'da zaten insanların fikirleri önemli değil ki benim gözümde. Yani gerçekten önemli değil. Hani gelip yani gerçekten yapıcı eleştiri yapmayan insanlar kadar boş insanlar yok yani. Direkt engelle geç yani. Hiç de düşünme. Oradan böyle bir sinirlenip bir anlık böyle konuştuğunu hani düşünüyorum en azından. Ama ben gelip böyle insanları işte küfürle eğlendirme falan da yani hani bana dediyse eğer ben bir kendimce bir açıklama yapayım. Yani niye bilmiyorum, açıklama yapasım geldi. Yani böyle bir drama falan. Yok değil, drama değil. Yani eğlencesine bir açıklama yapmak istiyorum. Kendime en azından açıklama gereği duyuyorum. Yani böyle düşünenler varsa. Arkadaşlar amacım ben bir soytarı değilim. Ben kimseyi eğlendirmiyorum aslında. Yani YouTube'da bir içerik üretiyorsun ve yani bunun bir hani bir mantığı olması lazım. Sen bir bilgi verebilirsin, akıl verebilirsin ki benim kanalımda bir sürü hani sınavla ilgili nasıl yapılabileceğine dair yani içerik var. En azından hani bunlar bedava yani sonuçta bedava bir içerik yani. Ve gayet de mantıklı yani. İzleyenler hak verecektir bana. Ki ben kendi yaptığımı söylüyorum ya. Ben bir senede 35'ten 108'e 110'lara çıkmış bir adamım. Yani kendi yaptıklarımı söylüyorum abi. Yani gidip de size bir koçluk da satmıyorum. Cart curt da yapmıyorum. Hani bu kanal yeri geldiğinde bilgilendirici bir kanal. Yeri geldiğinde küfür var. Evet, bundan rahatsız oluyorsanız olabilirsiniz abi. Beni ilgilendirmiyor. Yani bu benim kanalım. Hani izlemeyen izlemez. Hani böyle şöyle diyeyim, buna bir varoşça bir hareket deyip de hani kestirip atmak çok garip geliyor bana. Yani ne yapayım abi, özür dilerim kanalıma çıkıp ciddi ciddi böyle arkadaşlar kasıntı kasıntı konuşmam için yani özür dilerim gerçekten de. Diğer kanallar gibi olmadığım için çok özür dilerim yani. Bu açıdan gerçekten özür diliyorum hepinizden. Yani çıkıp da böyle ciddi ciddi kasıntı kasıntı, yani hayatımda en sevmediğim şey kasıntı insanlardır zaten benim. Gerçekten de görmekten nefret ederim. Bir ortama girersin, kız var diye küfretme derler. Ne bileyim işte böyle saçma sapan bir duyar kasarlar falan. Nefret ederim abi bu insanlardan. Çünkü yani <laughs> oğlum Yani bilmiyorum ya, çok garip geliyor bu insanlar bana. Hani ciddiyet, böyle ciddi ciddi takılmaya çalışıyorlar ama ciddi değiller yani. Yaptıkları hareketler o kadar yani, çünkü ciddi bir insan böyle düşünmez abi. Ciddi bir insan ne düşünür biliyor musun? Yani ben zaten ciddiyim amına koyayım. Bu salakları niye ciddi yapmaya çalışayım? Yani amaç budur zaten. Amaç budur zaten. Şarj uyarısı verdi telefonda. Ya Yağız atma şu mesajı amına koyacağım şimdi ya. Uf. Ya bu çocuğu da hiç sevmiyorum şu mesaj oyunu ya. 1000 tane mesaj atıyor lan, telefonu açamam, video çekiyorum. Neyse. O kadar da şey konuşuyordum. Yani benim umurumda değil bunlar, tamam mı? Eğer bana söylendiyse bu hani o videoda ben kendimce bir cevap verdim gayet de. Hiç kendisine counter cevap da vermek istemiyorum. Yani eğer bana söylediyse. Çünkü uğraşamam. Yani ben bundan önce bir şeyle uğraştım. Allah affetsin. İğrenç bir şeydi yani. Gerçekten de dünyanın en seviyesiz insanlarından biriyle böyle bir tartışmaya girince, gerçekten de insanların her şeyi yapabileceğini görünce de hani böyle şeylerle uğraşmak istemiyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz. Çünkü yani şey gibi düşün, AYT biyolojide rekabet, av avcı şey rekabet gibi düşün. Hani iki tarafta zarar görüyor. Hani haklı çıksan bile zarar görüyorsun. Gerek yok buna, böyle bir şeye. Uğraşmaya da gerek yok. Kafamı siktirmeye hiç gerek yok böyle saçma şeyler için. Yani herkes nasıl biliyorsa öyle takılsın. Ama yani benim kanalıma laf atıyorsanız, ki atmayın bence, tavsiyem yani. Atıyorsanız ben de size atarım yani, bu kadar basit yani. Sen beni eleştiriyorsan ben de seni eleştiririm. Ki ben kaldı ki hiçbir şekilde bakın varoşça lafını ya da ne bileyim saçma sapan bir laf kullanmadım yani. Böyle süslü bir laf da kullanmadım. Gayet de kendi derdimi açıkladığımı söylüyorum yani. Eğer bana söylemediyse hiçbir sıkıntı yok bu arada. Bu arkadaş videoyu izliyorsa yani. Ben sadece kendimce bir açıklama yapmak istedim. Arkadaşın adını da vermeyeyim. Çünkü hatırlamıyorum yani. Cidden hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar özür dilerim yani. Benim kanalım ciddi değil. Çok özür dilerim yani. Böyle ciddi ciddi sizi alıp karşıma konuşmuyorum. Ne yapayım yani? <laughs> Değil mi? Ne yapayım? Ama bu kanalı böyle seven bir sürü insan olduğunu biliyorum yani. Yani sevmesen niye bu kadar destek alayım <laughs> yani. Sevmediğiniz bir kanal destek mi veriyorsunuz oğlum yani? Kafayı mı yediniz? Ama yani gerçekten de video çekecek zaman bulsam daha çok çekeceğim de işte çekemiyorum ki amına koyayım gün içinde. Çok vaktim yok. Kütüphaneye gidiyorum, çalışamıyorum. Kütüphaneden dönüyorum, çalışamıyorum. Ev içinde böyle dönüp duruyorum ama çalışmam lazım. Son bir 20, 21, 22, 3, 23 gün ne boksa işte o günden kaldı. Onu bir adam gibi geçirip artık siktirip gitmek istiyorum. Gerçekten çok yani gerçekten çok gitmek istiyorum ya şu an var ya. Hani umarım bunu sınavdan sonra izler miyim artık, hatırlatır mısınız bilmiyorum ama mesela şu an bak hayvan gibi dikkat hatası yapmışım, tamam mı? Gerçekten malım ben amına koyayım AYT biyolojide. Bir tane öncülden patladım, 3 tane soru var yani. Nefret ediyorum bu işten. <sighs> Kimyada da her gün, her deneme fix bir dikkat hatası yapıyorum. Bakın her konuyu biliyorum. Her şeyi iddia ediyorum. Gerçekten kimyada neredeyse %95'ini biliyorum AYT kimyanın. O kadar da iddialıyım yani. Bu yani şey yapmayayım da hani büyük konuşmayayım da. Hani bu kadar iddialı olduğumu düşünüyorum. Çünkü şu anki denemelere göre diyorum yani. Bir de 2023 YKS'de fullledim. Hani şey için diyorum, bu nasıl bir şey amına koyayım, bu nasıl bir rank? Neyse. Yani kendime belli yerlerde güveniyorum ama gerçekten şu AYT biyoloji, AYT kimyada bir tane yanlışı kesin yapıyorum. Dikkatsizlik abi, bilgisizlik değil bu. Kesinlikle dikkatsizlik. Bak o kadar saçma yanlışlar yapıyorum ki.
En zor sorular yapıyorum. En kolay bir soruda dikkat hatası yapıyorum. Bir tane öncülü yanlış okumuşum diye soru gitti amına koyayım. Nefret ediyorum bundan. Her dakika sınavın her saniyesi dikkatli olman lazım. Ve sıkılıyorsun abi yani. 3 saat sınavın başında oturuyorsun, sıkılıyorsun her saniye saate bakmaktan. Ve yani önümde şu an 5-6 tane daha deneme var yani bu hafta içinde. Artık nefret ediyorum deneme çözmekten. Yani o kadar sıkıcı ki. Hele TYT'den ayrı bir nefret ediyorum. Yani TYT favorim yani, nefret ediyorum TYT'den. Dikkat hatası yapmaktan bıktım. Bu üçte 100, 101 geldi. Ah, Samsun Atakum neydi? Samsun Adalet Malekazda. Ona niye bu kadar gülüyorsun? Bir de şurada bir soru var, tamam mı? Şimdi dikkatsizlikten yanlış yap. Dikkatsizlikten yanlış yaptım. Bak o kadar ezberlemişim ki cümleyi. Dikkatsizlikten yanlış yapmışım. Neydi amına koyayım ya? Kuantum dolanıklığını bildiğim için soruyu doğru yaptım. Bak tamam mı? Soru bir saniye. Soru kanka soru şey gibi geldi. Tamam böyle açıklama yapıyor, tamam mı? Gördüm mü kuantum, kırmızı top tamam dedim. Okumuyorum dedim. Direkt dolaşıklık, kuantum dolaşıklığın tanımını okudum ve buldum, işaretledim. Dedim ki büyük ihtimalle kuantum dolaşıklığının açıklamasını yapıyorlardır. Ve doğru çıktı. Ya dostlar işte biz de boşuna okumadık yani kuantumda. YKS 2023'te de aynı şey yapmıştım. Bir tane soru vardı. 2026 dergi zamanında 2026 yılında bu nasıl bir diksiyon? Times dergisi işte bir ayna koymuş. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? O soru var ya öbür türlü hiçbir şekilde bence anlaşılmıyor. Bir bok anlatamıyor soru. 2006 yılında Times dergisi bir tane ayna vermiştir bilgisayarın başında. Bu ne demektir işte? Hiçbir bok anlaşılmıyor. Ben onu Ruhi Çenet biliyorsam ne izlemiştim onu hatırlıyorum. 2006'da işte yılın insanı hep herkes seçmiş falan ben. Oradan hatırlıyorum. Genel kültür çak diye yapıştırdım valla mis gibi. O kadar tatlı geldi ki o doğru. Ya o an Türkçeden götürüm sikilirken bir tatlı bir tebessüm yaratmıştı yani yüzümde 5 saniyelik yani. Öyle bir bilgi. Bence yani böyle biraz genel kültüre de hakim olun. Türkçe'de bazen işe yarayabiliyor. Gerçekten işe yarıyor. Saçma ama işe yarayabiliyor yani. Bazen tabii. Yani gidip de ne bileyim koalaların 16 kere sıçtığını bilmeyin yani bir gün içerisinde. Belki o çıkmaz yani. Onun yerine benim gibi salaklık yapmayın ve gidin hayvanların ortak özelliğini öğrenin. Ben hala öğrenmedim. Hala da yanlış yapıyorum. Bir tane optikten, elektrikten pardon yanlışım var. Çünkü bilin bakalım kim elektrik yapamıyor. Elektrik. Nerede ya? Yapamadım. Yapamadım. Soru yapamadım. Boş. Bir de bakın bakalım kimin şey yanlış. Aa dur bu yanlış değilmiş. Hayvanların ortak özelliği. Bunda var ya YKS'de çıkmıştı böyle bir soru. Onu ezbere yaptım işte. Ya. Of. Neyse. Hadi ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.